Arkadaşlar, bugün sizlere Selanik örgü nasıl yapılır örgülerimizde onu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi örgümüzün düz yüzü aslında bu taraf. Şuradaki çukurluğu sağlayabilmek adına ne yapıyoruz? Selanik örgü örüyoruz. Onun için de arkada bir işlem, önde bir işlem gerçekleştiriyoruz. Öncelikle arka yüzde hangi işlemi gerçekleştirdiğimize geçmeden evvel ne yapmamız gerekiyor? Ön yüzde hangi işlemi gerçekleştirdiğimizi sizlere kısaca anlatmak istiyorum. O yüzden bu sırayı aşacağım ve ön yüze geçeceğim. Çünkü burası benim için arka yüz. Arka yüzü tamamladıktan sonra sizlerle beraber ön yüzdeki bu işlemimizi yapacağız. Şimdi ön yüze geçmeden evvel bir tekrar yapmış olmak istiyorum. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzde bakın düz örgülerimle karşılıklıyım. Arka yüzde ilmeğimin içinden değil, şuradaki ilmeğimin alt kısmındaki ilmeğimden, yani bir evvelki sıradaki ilmeğimden şişimi geçiriyorum ki Selanik örgüm gerçekleşsin. Şöyle bir adet ilmek çekiyorum ve düz örgümü bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi burası bizim arka yüzümüz. Hemen ön yüze geçmek istiyorum ben hızlı bir şekilde. Hatta size göstermek için örgümü yarıda keseceğim. Sanki düz yüze gelmiş gibi düşüneceğim. Şimdi düz yüzdeyim. Haraşo örgü kullanıyorum. Haraşo örgümü ise düz örgü şeklinde çalışıyorum. Bakın. Şimdi bir ilmek daha ördükten sonra arkadaki düz ilmeklerimin olduğu alandayım. Buradaki örgümü hemen ters örgüye çeviriyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki düz örgü nedir, ters örgü nedir? Ben bunu bilmiyorum <clears throat> der iseniz, ters örgü örgümüzün ipimizin bizden tarafta olduğu hali ve şişimizi şu şekilde tutmuş olduğumuz halidir. Düz örgü ise ipimizin karşı tarafta olduğu ve şişimizi dış tarafa doğru çalıştırdığımız örgü çeşididir. Bu şekilde. Ön yüzde ters örgü, arka yüzde ise şimdi tekrardan göstermek istiyorum. Düz örgümün olduğu alanı. Ben birazdan tabii sökeceğim buraları. Bakın şuradaki düz alan benim bir evvelki sırada ters ördüğümdü. İlmeğimin içerisinden şu şekil değil, ne yapıyorum? Şu şekilde bakın Bir alttaki ilmeğimin içerisinden ilmeğimi çekiyorum. İlmeğim burada ve bu şekil çıkartıyorum. Böylelikle ne oluyor? Arka yüzde şöyle bir kabarıklığım olurken ön tarafta, ön yüzde şöyle bir çukurluk meydana getiriyorum. Bazı örgülerimizde bunu çok fazla kullanıyoruz. Özellikle şu an benim yapmış olduğum gibi eğer bebek pantolonu çalışıyorsanız ve bezin geleceği alanı ayarlıyorsanız bu bölüm önemli. Aynı zamanda yeleklerimizin ön patlarında da kullanıyoruz bunu. Şimdilik kolay gelsin. Diğer anlatımlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.